Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda milföye sarılmış tavuklu pilav yapacağız. Bunun için ilk önce yağlarımızı eriterek başlayalım. Erimiş olan yağların üzerine bir kaşık kadar çam fıstıklarını ekleyerek kavuralım. Kavrulan fıstıkların üzerine önceden ıslatılmış iki bardak pirincimizi ekleyelim ve kavurmaya devam edelim. Kavurduğumuz pirincin üzerine de haşlamış olduğumuz tavuğun suyunu ekleyerek pilavımızı pişmesi için bırakalım. Pişmiş olan pilavımızın üzerine didiklemiş olduğumuz tavuklarımızı ekleyelim. Üzerine iki kaşık kadar kuş üzümü, bir çay kaşığı kadar tarçın, yarım çay kaşığı kadar karabiber. Bunları güzelce karıştıralım. Milföylerimizi biraz un serperek genişletelim. Bir merdane yardımıyla genişleterek birazcık açalım. Daha önceden açmış olduğum hamurlar gibi kenara aldım. Ve bunları herhangi bir tabak olabilir, bardak olabilir, geniş bir bardak gibi. İstediğiniz şekilde kalıp yaparak pilavları içine dolduralım. Hiçbir yerinde açık kalmayacak şekilde güzelce altından kapatalım. Bu şekilde hamurlarımız bitene kadar devam edelim. Kapattığımız kısım alt kısma gelecek şekilde tepsimize yerleştirelim. Yerleştirmiş olduğumuz hamurlarımızı, milföylerimizi üzerine yumurta sürerek fırına vereceğiz. İsterseniz üzerine susam da serpebilirsiniz. Afiyet olsun.